Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 20 Temmuz Perşembe'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyanın en büyük elektrikli araç firmalarından biri olan Tesla dün 2023 ikinci çeyrek kazanç raporunu açıkladı. Şirket elindeki 333 milyon dolar değerdeki bitcoinlerinin hiçbirini satmadığını ve yeni alım da yapmadığını duyurdu. Tesla geçtiğimiz sene Temmuz ayında 30 bin bitcoin sattığını açıklamıştı. Şirket CEO'su Elon Musk da kazanç raporu konuşmasında Fed'in faiz artırımlarına devam etmesi durumunda araç fiyatlarını indirmeye devam edebileceklerini belirtti. Kazanç raporunun açıklanmasının ardından Tesla hisselerinde %1'lik düşüş yaşandı. Haziran'da 27 ay sonra faiz artıran Hafize Gaye Erkan başkanlığındaki Merkez Bankası bugün yeni kararını açıklayacak. Uzmanlar 650 baz puanlık artışın ardından bugün de en az 500 baz puanlık bir faiz artışı beklentisi içindeler. Erkan ilk toplantının ardından kademeli faiz artışı mesajı vermişti. Öte yandan faiz kararına kilitlenen piyasalarda dün ABD doları da 27 TL'nin üzerine çıkarak yeni rekor kırdı. Merkez Bankası'nın faiz kararı bugün 14'te açıklanacak. SEC Başkanı Gary Gensler dün akşam saatlerinde ABD Senatosu Bütçe Komitesi'nde senatörlerin sorularını yanıtladı. Teknolojik gelişmelerin her geçen gün artması sebebiyle daha fazla bütçe talep eden Gensler, kripto paraların büyük bölümünün yatırım sözleşmesi kategorisine dahil olduğunu belirtti. Bitcoin'in bu gruba dahil olmayan az sayıda kripto paradan biri olduğunu da vurgulayan Gensler, eğer siz birilerinden para topluyorsanız bu menkul kıymet kanunlarına girer. 1930'larda yazılmış kanunlardır bunlar dedi. Gensler'a Ripple davası ile ilgili bir soruysa gelmedi. Fransa ve Avrupa'nın en büyük bankalarından biri olan Societe Generale'in kripto hizmeti veren alt şirketi Forge, Finans Piyasaları Otoritesi AMF'den lisans almayı başardı. İçinde Binance'in de olduğu birçok kripto para firması AMF ile daha önce birçok konuda iletişime geçmiş, hatta kayıt yaptırmıştı. Ancak Forge şirketi bu lisansa sahip olan ilk firma oldu. Nasdaq borsası ABD'deki kripto saklama hizmeti çalışmalarını askıya aldığını duyurdu. Şirket konuyla ilgili regülasyon belirsizliğini sebep gösterdi ve belli lisansların alınması konusunda bekleme kararı aldı. Şirket CEO'su yaptığı açıklamada dijital varlık dünyasının gelişimine katkı sunmaya devam edeceklerini belirtti.